Hayatın kanalı Levent Başaran'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Artık videoları sık sık yapmayı düşünüyorum. Ama yapacağım videolar böyle daha çok car vlog olacak. Bugün ne yapacağım? Bugün işten çıktım işte, biraz yorgunum, eve gidip uyuyacağım. Onun haricinde yapacaklarım şöyle şeyler olacak. Benim e, internette gördüğüm, Hyundai'ci olduğum için ben internette gördüğüm bir Hyundai ustası var ayrılmış. Onlara gideceğim. Benim arabamla ilgili ufak bir sıkıntımız var. Ona baktıracağım. Yani işte mod, şey otomatiğinden ses geliyor. Ee, bana Sibop otomatiğinden ses geliyor. İyice baktıracağım. Başka bir ustalarda deneyeceğim şansımı. Yani bazen ustalarınızı çok seviyor olabilirsiniz. Yıllardır gitmiş olabilirsiniz. Ama ustanızın fiyatları biraz yüksek olunca başka bir alternatif usta bulmayı düşünüyorsunuz. Bakalım o nasıl çıkacak diye düşünüyorsunuz. Gördüğünüz gibi Kadıköy'de normalleşme başladı. Tabii kemeri takmadık tabii. Arkadan da polis geliyor. Geç bakalım. Ya üstüme çıksaydın ticari be. Ha? Ne dersin? Biraz sakin kullanın şu arabayı ticariler ya. Ne olur ya. O kadar eğitim alıyorsunuz. S R C belgesi alıyorsunuz. Dünya kadar para veriyorsunuz. Ama trafikte aynı kafa devam ediyor. Elektrikli skuter'a bir korna. Bunlar trafikte tehlikeli arkadaşlar. Onu da net söyleyeyim size. Uyumadan gitmeyi düşünüyorum eve. Nasıl gideceksem. Klasik kontroller, ehliyet kontrolü. Abi sen nasıl araba kullanıyorsun? Çok merak ediyorum. Böyle bir çıkış şekli ben daha görmedim. Sağını kontrol etmiyorsun. Direkt orta şeride çıkıyorsun. Otobüs biraz hızlı hareket etse altına gireceksin otobüs. Sağ kapıdan girecek otobüs sana. Allah akıl fikir versin. Kılık kıyafet düzgün ya, takım elbiseli. Büyük bir ihtimalle bir, düzgün bir şirkette çalışıyor. Ama aa, trafikte tırt.
İnşallah uykum gelmez diyorum. Eve gitmeye çabalıyorum arkadaşlar. Hızlansam mı acaba, ne yapsam? Bak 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 bak. yirmiye düştüm be. Motoru bağırttırdın kardeş. Ne güzel bir YouTube'cuyum ben. Önüme gelen sarıyorum. <laughs> Bayılırlar. Ha bir de şöyle söyleyeyim, böyle bayı, sarıyorlar ya. Şimdi e, biliyorsunuz hepiniz motovlogger kanalları var ve çoğuna da üyeyimdir ben. Aboneyimdir. Bazılarında kurgu olduğu bariz belli. Neden biliyor musunuz? Şimdi ben arabamla gidiyorum. Bir tane motosikletli geldi bana ana avrat küfür etti. Ben hiç arabamdan istifimi bozmadan inmem. Arabamda inerim. Bir şekilde yakalarım, bir ışıklarda bir yerde yakalarım. Arabamda inerim. Ona o küfürü ettiği ana avrat küfürün cevabını bir şekilde veririm. Ama ne hikmetse bu adamlar o kadar ana avrat sayıyorlar. Ya bu ülkede de insanımız da gençliğimiz de bozuldu. Ana avrat küfür etmeye mesela öküz dersin, hayvan dersin. Basit küfürlerdir bunlar. Bunun haricinde ana avrat küfür etmeyi bu kadar basit küfür saymaları yani insanların e, anlamış değilim. Çok net söyleyeyim, hiç anlamış değilim. Çok basit küfürmüş gibi geliyor onlar. Ana avrat küfür etmek. Ya bana öyle bir tane motorcu gelecek, ben motorcuyu sıkıştırır. Aklını alırım onu. Sıkıştır dedim, yakalarım ışıklarda. İnip adamın ifadesini öyle alırım. Kask mask tanımam yani. Çok rahat küfür ediyorlar. Çok rahat küfür ediyorlar. Kafada kamera var ya. O kadar rahat küfür ediyorlar ki. Sanki onu birisi bulamaz. Benim gibi arabada, telefonda kamerası olan, arabasında özel bir ekipmanı olan adamda. Bak şu an size e, özenle hizmet vermek için kulaklık var. E, kulaklığı da şeyden aldım. J B L'den aldım. Şeyden. BİM'in verdiği kulaklık. Yeni kulaklıklar çok da başarılı. Bası da güzel. E, mikrofonu da özel bir indirimden gene BİM'den yakaladım. Stark diye bir marka. E, mesela onda olduğu için şu an çok rahat. Sesim de çok net duyuluyordur diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar. E, durum budur. Gördüğünüz gibi İstanbul'da evimize doğru ilerlemeye çalışıyoruz. Yaklaşık ne kadar oldu çıkalı bilmiyorum evden. Ee, işte yerinden daha doğrusu. Yavaş yavaş gidiyoruz işte.
Korkmayın korkmayın, iyi fren yaparım. Yolda biraz tedirgin kullanıyor. Çok boşluk var. Direksiyon başında sigara içerken sağa sola bakmıyor. Ama arkasında şey var. Facebook grupları var. Onlara koyuyorlar öyle. <laughs> Bizim de vardı. Ben hala öyle gruplara üyeyimdir. Ama böyle <laughs> bu kamyonet gruplarını sevmem. Bunlar kamyonet bildiğin kamyonetçi bunlar ya. Doblolar kamyonettir arkadaşım. Otomobil değildir benim gözümde. Otomobil dediğin arabanın tavanı alçak olur. Bunlar hep tavanları yüksek. Yüksek arabayı sevmem. Mesela Jeep, şey, S U V marka arabanın hiçbirini sevmiyorum. Ben araba dedim böyle alçak tavan olacak. Öndeki Renault gibi olacak. Öndeki Renault'da çok geniş bagajı var. Çok kullanımı rahat bir araba. Diğer Renault'lara, Clio sembollere falan bakınca bagaj yok onlarda. Araba kullanırken en önemli şey arkadaşlar, bende Hyundai Accent'e var. Bagajlarının önemi, geniş olması çok önemlidir. Çünkü bagajı sığdırabileceğin her şey olabilir. Ben arabamda her şey sığıyor gayet rahat bir şekilde. Bagajı o bakımdan avantajlı. İkiz arabanız vardır, bir sürü eşyanız vardır. Arabanızın manyağın biriyseniz yağlanması, bilmem nesi, spreyleriniz varsa, lastik temizleyici, yanak temizleyici varsa öyle manyağın biriyseniz onlarla birlikte sığdırabiliyorsanız bravo size. Şöyle sağ alalım, duralım. Kırmızı yanıyor. O mesaiye başlamış da ayıklayıcılar. Heh, ayıklasınlar şimdi. Yol kenarına bırakın da arkadaşlar. Hemen e, sevgi dolu bir şekilde zaten yedi Emin Otopark sağda oraya getiriyorlar. Aklınızda bulunsun. Bir arabanın çekişi, çekilişi yani e, ben hafta sonu denk geldim. Arabam iki gün yedi Emin'de yattı. E, Cuma günü arabamı bağladılar. Zorunlu trafik sigortasından dolayı. İki gün yattı yemeğinde, yedi Emin'de oldu bitti. Ondan sonra cezasıyla vesaire izinleri kağıdıyla bir hafta bir pazartesi günü uğraştık aldık ama çok sıkıntılı park ediyorlar arabayı. Biraz arabada sıkıntı olabiliyor mu diye korktum. Baktım sağına soluna. Hasar da verebilirler. Çok dikkat etmeniz lazım. Arabanızı bağladıkları zaman bırakmayın arabanızı. Bu yeni renkler çok güzel ya. Turkuaz. Renault'un en sevdiğim renkleri böyle. Bu renkleri çok güzel olmaya başladı. Clio'nun bu renkleri başarılı.
Evet, kırmızı zincire yakalandık. O kırmızı, bu kırmızı. Ne güzel gidiyordun yavaş yavaş. Tavuk fakültesi. Bu ne lan? Yeni mi çıkmış? Tavuk dünyasından sonra tavuk fakültesi. Abi ya.